Distipitit yani sindirim gücü ağırlığın en önemli ağırlardan biri de kolit ağrıları. Kolit ağrıları karnın sol tarafında hissedilen ağrıdır ve susuzluk sinyalinin en önemli belirtisi de bu. Yani bir kolit ağrısı olan insanlar bilsin ki yeterli kaliteli su içmediklerini bilmeleri gerekiyor. Genelinde kabızlıkla da ilişkilidir bu. Kabızlığın uzun süre su kaybından ortaya çıktığı da e, ispatlanmış. Deney ve raporlarla ortaya konulmuştur. Kalın bağırsağın temel fonksiyonlarından biri, değerli arkadaşlarım besin sindirildikten sonra yeterli su içilmediğinde vücut suyu kalın bağırsaktaki dışkılardan ve atıklardan almak zorunda kalıyor. Bu da kabızlığın sebebi oluyor. Dolayısıyla Kabızlık vücuttaki su kaybının bir komplikasyonudur. Yani sebebidir, nedenidir. Fazla besin alınmasıyla da insanlar hep yiyor, hep yiyor ya daha da fazla katı artıklar ortaya çıkıyor. Orada paketlenme ortaya çıkıyor. Şu şey, bir yere koli koyuyorsun. Bir koli, iki koli belli bir hacmi var. Ama bu zorlayarak koyduğunuzda o zaman orada sertleşme ve atık yükü ortaya çıkıyor. İşte bu süreç kolit ağrılarına sebep olur. Evet, kolit ağrısı da burada kalın bağırsaklarla ortaya çıkan ağrı olarak ortaya çıkıyor. Evet, ee, Kolit ağrılarının ilk önce vücutta suzluk sinyali olarak düşünmemiz gerekiyor. Yeterli su al, almamızı al, alamadığımızda, e, kabızlık olayı ortaya çıkıyor ve kabızlık da işte bu sertleşmeler neticesindeki kulüpte ortaya çıkıyor. Bunu hafifletmek için akşamları elma gibi, ya armut gibi bilhassa kuru kayısı, mesela gün kurusu denen o kayısı, Malatyalıların o kayısı yemek, e, e, orada e, daha rahat e, sindirimin rahatlamasını tabii e, su alımımızı artırmak kaydıyla o kabızlığın gidermesini ve kolit ağırlığının azalmasını sağlamış oluyor. Dolayısıyla özet olarak dis, dispeptik ağırlar yani sindirmiyorlar ağırları insan vücudunda kronik ya da şiddetli su kaybıyla ilişkili olduğun susuzluğun en önemli sinyali olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve burada e, Ferit Batmangil e, vücudunuz sizden su istiyor kitabında. Bu Geniş anlatarak burada da size o oradan alıntıyı ile bunu anlatmaya çalıştım. Değerli arkadaşlar biraz önce de söylediğim gibi su ve tuzla tedavide herit evet, batmayın dünya bilim insanları burada ortak bir görüşte e, birleşmişler kaliteli suyla ancak bu mümkün kaliteli suda da belli mineral ve piyashi ve e, canlı suyun artı doğal tuzun bileşkesinden oluşmaktadır.